Benim Bilim Araştırma Vakfı'nda iki tane evladım var. Biri kırk bir yaşında, diğeri otuz yedi yaşında ve ben yirmi üç yıldır çocuklarımla birlikte Adnan Bey'in yanındayım. Biz her türlü e, baskıya karşı, medyanın baskısına karşı çocuklarımızın arkasında yirmi üç yıldır duruyoruz. Bakın yirmi üç yıl oldu. Oğlum yirmi yaşında, yirmi bir yaşındaydı. Bugün kırk bir yaşında. Diğer oğlum otuz, yirmi, otuz yedi yaşında. Bizler Adnan Bey'le ve ben bilhassa çocuklarımla birlikte Adnan Bey'in grubunun içinde yaşıyorum. O gruptaki çocukların yirmi dört saatine şahidim. Çünkü ben onlarla yaşıyorum. Biz artık bir bütün olduk. Onlarla bir aile olduk. Maalesef birkaç tane ailenin iftiraları, bakın buraya kaç aile geldik, hepimizi töhmet altında tutuyor. Bizim çocuklarımız onurlu, şerefli İslam'ı yaşıyor. Adnan Bey'in öğretilerinle biz kendim dahil olmak üzere ben İslam'ı Adnan Bey'den öğrendim. Çünkü elhamdülillah Müslümanım diyordum ama Müslüman gibi yaşamasını bilmiyordum. Bana namaz kılmayı, oruç tutmayı çocuklarım öğretti. Çocuğum yirmi yaşındayken namaza, oruca başladığı zaman ben kendimden utandım. Çünkü ailem bana böyle bir eğitim vermemişti. Vermediği bir eğitimi ben çocuklarıma zaten veremedim. Adnan Bey'den Allah bin kere razı olsun ve ben onlarla birlikte yaşıyorum. yirmi dört saatlerine şahidim. Ben e, arkadaşlarımı, çevremi, onlarla geçirdiğim boş vakitlere şu anda düşündüğüm zaman yazık etmişim diye düşünüyorum. Çünkü Allah bundan sonra ne kadar ömür verir bilmiyorum. Ama tövbe ettim, bağışlanma diledim. Allah bilmediklerimiz için affeder inşallah. Biz İslam'ı yaşamayı Adnan Bey'den öğrendik ve çocuklarımdan öğrendim. Esasında bunlar acı şeyler. Çünkü bizim ailemiz bize dini eğitim vermedi. Ben çocuklarımdan öğrendiğim zaman ve bundan da utanç duydum. Adnan Bey'e atılan çeşitli iftiralar var biliyorsunuz. Bunların hepsi basının söylediği şeylerdir. Ben çocuklarımın yaşadığı hayata şahidim. Diğer arkadaşların yaşadıkları hayata şahidim. İnşallah biz bunların hiçbirine inanmıyoruz ama çocuklarımızın arkasında olduğumuzu da belirtmek isterim. Şimdiye kadar bizlerin basında şeyi çıkmadı. Biz çünkü çocuklarımızın çok dürüst ve düzgün bir hayat yaşadığını bildiğimiz için basına karşı demeçlerimiz olmuyordu. Ama inşallah bundan sonra biz Adnan Bey'in etrafında olduğumuzu, çocuklarımızdan hiçbir şikayetimizin olmadığını, birkaç tane ailenin bu camiaya iftira attığını biliyorum. Onların e, bu iftiralarına karşı inşallah biz bakın bugün burada hepimiz bir aradayız. E, meydan vermeyeceğiz inşallah. Çünkü bunlar kuru iftiralardır. E, sizlere bunları bildirmek